Pişt. Kız Toprak. Bakıyor musun bana? Lan. Bak sen görürsün şimdi. Beni görmezlikten geliyorsun değil mi? Bak şimdi nasıl görüyorsun. Seni döverim bak. Aa, gel kız buraya. Azıcık seveyim. Küçüğe bak. Gel yemeğini vereyim sana. Gel mama ye. Al. Kız bak ne bakıyorsun yemeğe, yesene. Şşt, pişt, kız ye. Ya niye yemiyorsun Toprak? <laughs> Biz seninle ne anlaştık? Toprak. Şşt. Bak alırım senin kafası. Ye çabuk. Ya nereye kaçıyorsun? Toprak. Ya bak gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel dedim. Yakalayacağım seni. Dur dur. <laughs> Tamam orada kal. Yemek yiyeceksin. Yemezsen seni döverim. Gel kızım yesene. Gel şimdi şuraya. Bak ben seni nasıl yediriyorum. <laughs> Kız ne oluyor ne oluyor? <laughs> Ha, Toprak aferin orada dur bak. Şimdi yemeğini yiyeceksin. Ye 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 şunu. <laughs> Toprak kaçma. Bak yakalarım seni. Görürsün. Aa, gel buraya. Gel. Gel dedim sana. Ya niye kaçıyorsun? Buraya gel Toprak. Şşt. Yakaladım seni. Kuyruğunu tut. Aa. <laughs> Toprak. Aa. Bak şimdi yakaladım seni. Bak görürsün yakalarım ama. Aa, seni bozmaya başladım. Toprak. Şşt. Aa. Aa. Pişt, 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 pişt. Gel buraya. Aferin. Yakaladım seni. Dur orada. Toprak. Yesene. Yeniyim. <laughs> Bak Toprakçığım. Sen benim arkadaşımsın. Azıcık seveyim. Aferin. Bak nasıl da izin veriyorsun. Piş, piş. Gel buraya. Şimdi yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Lan! Gel buraya, gel bakayım sen, gel gel. <laughs> Şimdi seni yakaladım.
Evet Toprak. Bu arkadaşımız Toprak. Değil mi? Toprak bak. Pişt, pişt. İyi tamam. Rahat ol sen ya, otur. Aynanla konuş sen. Söyle ayna. Söyle bana. Dünyada var mı benden güzeli? Evet var. Kim var? Boncuk. Esra'nın dayısının kuşu Boncuk. Senden daha güzel. Ne? Bu nasıl olur? O benim en iyi arkadaşım. Nasıl benden güzel olabilir? <laughs> Senden güzeli çıktı bak. Ama elime gelirsen seni güzelleştirebilirim. Hayır.